Geldik, arkadaşlarımız gitmiş. 3 tane mesaj gelmiş. Neyse her şey.
Aa, bizim arkadaşlar kel.
Arkadaşlar dükkanımız açık. Şöyle, burası çok tehlikeli bir yer.
Ömer, bizim arkadaşlar kelmiş.
Aman bu ne? Lan bu kesin anomali. Hayır.
Ya bakalım bir. Belki dengesini kaybetmiştir.
Ne alaka, görmüyor musun üstündekileri?
Oh my god, oh my god. Açmayın. Kapatın.
Anomali bu arkadaşlar. Hayır verme.
Ya veriyor ya.
Stop. Stop verme.
Ya veriyor ya.
Ya açmayın bak. Bak siz yüzünüzden eğleneceğiz arkadaşlar.
Açıyor.
Sunmayın. Hayır. Hayır. Anomali. Hayır. Ya siz yüzünüzden eğleneceğiz. Ya açmayın şunu bak ne olur. Önünde dur Asaf.
Kapatamıyorum.
Gel.
Ya bu keltoş sönüyor ya.
Gel dur. Dur şurada dur. Açamaz. Ah git.
Gitti mi?
Gitmedi.
Ya ben de
Gel gel. Şurada dur. Dur Asaf dur. Şurada dur. Dur. Ah gitti.
Bakayım görmüş mü? Bak. Az kalsın da onu yiyorduk ya.
Bakalım anomali mi?
Hayır. Anomali.
Anomaliydi zaten.
Anomali. Nane yiyorduk.
Sizi bir daha
Onun yüzünden nane yiyorduk ya. Aa, diyeceğim. Oh my god, şımarma.
bakalım anomali mi?
Bir dakika dur, bizim müfettiş şımarma McDonald's'tan çalmış ya.
<laughs> Galiba bizim patron Sharwa logosu McDonald's'tan çalmış. Tam bu anomali değil.
Bakayım. Gel, daha gelmedi ki adam. Hani? Ya hiç kimse gelmemiş.
Hadi. Hadi çabuk müşteri yapmayın. Müşteri bekletmeyin.
Bende adam gözükmüyor.
Ay bu kim sanmıyor?
Bende adam gözükmüyor.
İşte sizin siparişiniz. Her zamanki kadar kural 5 kalın.
Bende <laughs> arkaya mı geliyor?
Bak yukarı. Yukarıda şey vardı. 5 mesaj.
Aa, burada chat varmış.
Like. Ama
Dur he koyalım. Lan oğlum bu anomali.
kim?
Ömer üstünde kırmızı yanıyor.
Lan bu anomali.
Ya kapat.
Zaten o jumpscare atan adam.
Evet. Aa, açıyor ya.
Ben kapatıyorum. Arkadaşlar korkmayın, bu jumpscare atacak.
Ya arkaya bakıyor ya.
Kapat Asaf.
Kapatamıyorum. Kapattım.
Bakın arkadaşlar jumpscare atacak. Jumpscare atacak.
Jump scare, jump. Açma döverim. Açma döverim çocuk. Açma döverim.
Ya ah gitti.
Oh gitti be. Bakayım anomali miymiş?
Bakalım. Anomali zaten ters duruyor. Görmüyor musun? Üstüne kırmızı. Ne oldu lan?
Evet. Ters duruyor.
Arkadaşlar bak her buraya geldiğimde et diyor beni nasılsa.
Beni de.
Gülümseyen adam verse ben hiçbir şey vermem. Müşteri iki sosis ve soda.
Gülümsüyor.
Sen niye saçına bir şey takıyorsun? Neyse. Saçında belki kafanda bir şey vardır.
Hiç kimse gelmedi.
Anomali değil ko.
Tamam verin.
Gidiyor şimdi.
Ben vereyim.
Ay. Ne yapıyorsun abi?
Ben ne olur ne olmaz.
Videodasın, farkında mısın?
Ben ne olur ne olmaz kameradan bakayım. Ve banaymış.
Don. Hani dedi gavani.
Hemen versene.
Lan kapıyı açmayın.
Ya versene lan. Vermiyorsunuz. Hemen sen şey yapsana bana.
Hadi müşteri ablaya.
Bakayım.
Verin artık siz. Bu bizden nasıl büyük? Abi niye sen don serve deyip deyip duruyorsun? Servis yap lan.
Ben de İngilizce yazıyor. Bu nasıl iş? Ya döndüremiyorum, durun. Ya,
Sosisi var. Bande gehere.
bunda çalışmıyor bu. Evet arkadaş.
Revive drive. Abi de mesaj atmayın bak merak ediyorum.
Verdim. Abla bay bay abla. Abla bay bay.
Hadi.
Abla bay bay.
Lan yeter bir çıkın lan. Çık.
Abla bay bay.
Çıksana. Bak yılbaşı kavalı bak sen.
Hadi. Yallah. Hadi abla. Lan iki tane daha mı istiyormuş?
Eşya.
Gülümsemiyor.
Ya gülümsese böyle. Öyle gülümsemez adam, unuttun mu Yiğit'i? <laughs>
Yiğit'i kaçıran adam. <laughs> O çıkar sonra kapatacağım videoyu.
Ayşe şundan ne yemedim mi?
Ben veriyorum Ömer sana. Koy sen. Ben veriyorum sana.
Aşkım aşkım. Oy! Gerizekalı jumpscare attı.
Ben atayım mı sana?
Sen görürsün. Kim yaptıysa ben ona göstereceğim.
Ben atmadım. Ben atmadım.
Yalan söyleme.
Atmadım. Şimdi atacağım.
Bak seni de döverim. Kendisi de jumpscare yedi enayi. <laughs> Gel ona da... Lan!
Kim kapattı onu?
Ben kapatmadım manyak mı?
Kim kapattıysa onu döveceğim.
Lan çıksana yılbaşı şapkalı. Noel Baba.
Kadir, sahte Kadir Noel Baba.
Kadir Noel Baba.
Ya,
Al. Ne unuttum yine? Hıyar mı yiyeceğim? Hıyar. Siz kadar arkadaşım dışarıda bekliyor ya.
ablacım hayırdır? Arkaya mı geliyor? Ha. Kim ışıkları kapatıyor?
Bu.
Ben hemen aslında ben trollüyorum.
Bak sanki görmüyorum hiç. Kapat şimdi.
Evet onu kim
Oy!
ben yaptım.
Yine jumpscare attı.
Ben attım.
Oğlum bu kim lan?
Ben attım.
<laughs> Ağzı şuradakini görüyor musun?
Ben attım hemen itiraf ediyorum. Gördüm ben onu. Ben attım hemen jumpscare'i ben attım, itiraf ediyorum.
Geliyor. Geliyor.
Onu ben attım. Onu ben attım.
Kapanmıyor. Aa, aa, kapat. Aa.
Gelmiyor ki, bende gözükmüyor, sende gözüküyor. <laughs> Çünkü ben sizi trolledim.
<laughs> Mal! Ben de diyorum çocuk kapatıyor sanıyorum.
Evet bende de gözüküyor artık.
Kapatsana. <laughs> Korkuyorum.
Bunu ben çaldım Ömer. Bunu ben çaldım, itiraf ediyorum.
Arkadaşlar çocuklar güzelsin.
Evet Ömer bunu ben çaldım, itiraf ediyorum. Bunu ben çaldım.
Senin yapacağın şey. Hayır, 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 hayır. Kapat.
Gelme.
Hayır, kapat.
Lan Ömer oyunda Deadpool var. <laughs>
La ağla. Deadpool şunu dövsene. Oh!
Oh.
Bakacağım kameradan, merak etme. Ne oldu ne?
Arkaya gidiyor kesin.
Ne oldu ne?
Ben kalacak.
He? He ne oldu?
Yemedi.
Gelemedin lan değil mi? He? He?
Yemedi.
Bir de kapıyı açıyormuş. Ben de çok gülüyormuşum. <laughs> Sonra hayat şaşırtırıp zaten şarkısı geliyormuş. Ben de çok gülüyormuşum.
Ömer buzdolabının tepesine bak.
Yok kimse yok ki.
Ya orada şey vardı az önce. Şimdi bize cam.
Doberman mı?
Selamünaleyküm abi.
Onam arkasında yüz var. Kapat lan.
Bakayım. Ya insanlık hali ya.
<laughs> Gerizekalı iki. He hadi ya. Açma lan mavi kafalı.
<laughs> Mavi kafalı kim?
Ebe.
Önünde durun abi, kapıyı açmasın.
Açma lan!
Aldım.
Gerizekalı kameradan bakmıyor. Mal mısın lan?
Ay gitti.
Ha, bip bip.
Gitti. Break yapıyorsun şansın.
Ay tepede bir şey var sandım. Bip bip.
Aa lan bu ne? Oha adamın kafası sığmıyor.
Oğlum senin yüzünü göremiyorum. Yere gitmem lazım.
Lan yüzü yok bunun.
Aç lan.
Lan ben hareket edişine bak, bu Anamari.
Bir dakika. Cadı.
Ve bu Anamari ben kapatıyorum.
Yüzü var ki.
Ama yüzü var. Öyle bir hareket etti ki Anamari bu. Anamari Batos.
<laughs>
Evet kapat kapat.
Lan kapıyı kim açıyor, mal mısınız?
Ben şaka.
Noel Baba açtı galiba. Bakayım. Evet, Noel Baba açmış.
Ya kapatın gitsin ya.
Sen açıyorsun.
Ben açmıyorum, kapat.
Kapıyı kapat. Kapı. Gerizekalı kapı. Bizim Arda nereye gitti?
Noel Baba'ya giremez. Aldı orada buradalar.
Aha anomali değilmiş gerizekalı. Mal seni.
Ama öyle bir hareket
Katil gelirse ne yapacaksın? <laughs> Gerizekalılar kapıyı açmayın.
Ama bunların benden senin saçın var ama evet senin saçın ve şapkan var ama bunlar bende kel gözüküyor.
Ablanın yüzünü göremiyorum gerizekalı. <laughs>
Neden kapattınız?
Gerizekalı anomali değil ki bu. Oğlum gece görüşünde bak. <laughs>
Ne var? Gece görüşünde ne var?
Kapat lan gerizekalı.
Bak hiç kimse yok ki orada.
Bak gece görüşünde bak.
Ne var?
Lan daha demin böyle yapıyordu bakın arkadaşlar. Arkasına dönmüştü böyle yapıyordu.
<laughs> Anıma girmiş. Aç aç.
Ay kameram nereye gitti yine?
Ben videoyu izleyip bakarım. Adamın tipi de bak, yüzünde bir küçük.
Abi sen niye böyle duruyorsun?
Tam dengesini kaybetmiş. Tam normal.
Jumpscare atmıyor.
Ya bunun neden Recep İvedik gibi kaşı var?
Burada tek başıma iş yapıyorum.
Ya bu ama.
Burada tek başıma iş yapıyorum.
Ya bunlar niye kapıyı açıyor?
Tek
Ya siz mal mısınız?
başıma.
Tobi mavi kafalı çıkmış.
Mavi kapalı kapıdan
Altına ekmiş.
çıkmış. Hemen hadi koy sen.
Ses.
Sen şey yapsana.
Yam yam Ece. Etimiz ne ara bitiyor? Bunlar bitmiyor da niye et bitiyor o zaman? Bak ben sinirleniyorum kardeşim.
Abi abicim.
Bak ben sinirleniyorum arkadaşlar.
Niye ben anneme yok ben sana veremiyorum ben. Ben veremiyorum sen ver.
Bir şey unuttum diyor.
Ne unuttun?
Kıyar da. Heh. Pepsi.
Pepsi.
Al sana. Al bakalım.
Olsun.
Vermen işin yerine getirir be.
Adamın İngilizce oldu.
Sanırım bu ne alaka? Mal mısın oğlum?
Gidiyor yürüyüş yap.
Anomali. Anomali saçma sapan kelime dedi ya.
Yo. İyiymiş. Enayiye bak. Araba gelirse kaçacaksın hemen.
Abi gitsen şey standına bakmayacağım.
Bu ne lan? Bu kesin.
Oy!
Daha
Asa bu Thanos'un yüzüne benziyor.
bakayım. Bakayım.
Bak gözleri. Çok açtım.
Aa geliyor, aa geliyor. Aa kapıyı kapat.
Ben de bakacağım.
Aa! İçeri gir.
Kapatsanıza.
Adam hiçbir şey yapmıyor ki.
<laughs> Ne oldu? Gizliyorum ben kameralarda, ben korkuyorum.
Düşerim. Ben elektriği yapayım.
Siz gelmeyin.
Elektriği nasıl?
Siz gelmeyin.
Temizleyin. Açalım kapıyı.
Kapıyı açmaya korkuyorum.
Şuraya aç, şuraya.
Burayı açmaya. Evet arkadaşlar. Şu anda
Bizim polis.
Spurs.
Ya şimdi de Deadpool gitmiş, bir tane noob adam gelmiş.
Bakayım.
Şeyde. Bak.
Oha, Roblox mu? Geri ver ver ver. Aga gelirim 500.
Oh my god, 150. Bakayım saat 3 olmuş mu?
Galiba bu video bitmeyecek. <laughs>
Bitmeyecek. Uzun gidiyor.
Bugün asa saat.
Uzun gidiyor. Neden çorabınızı giymediniz?
Başlat. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Bir tane adam geldi. Durdurma. Aha, bu kesin anomali. Arkadaşlar.
Başlayacağım anlayışına.
Arkadaşlar.
Kapıyı kapatma lan.
Evet arkadaşlar bu anlamadık kapat.
Ahmet Hanım hadi. Kapat.
Vay be bir sosis. Eğitim yemiş.
Bana abi.
Zaten arkasından da böyle. Ya bir de yine stop diyecek. Ya kapat şu kapıyı.
Ya gitti ki.
Ha gitti. Ya yine dans ediyor ya. Ya kim yapıyor şunu?
Ben şaka şaka.
Bakayım da gitsin.
Ben de bana jumpscare gelmedi.
Ay çok korktum.
Ana.
Yaşlı kel. Ha kel.
Bakayım şöyle. Adam normal.
Gece görüşü.
Evet baktım. Verin bu adamı.
Ben de bakacağım.
Yazıktır adam. Ömer hadi koy. Bir şey yapsana.
Ben bir şey yapamam.
Ömer ya.
Çalışın hadi.
Ömer ya. Ömer ya.
Tamam tamam.
Ben şey veriyorum sana ben.
Tamam çık ben koyacağım.
Adam gülümsüyor mu?
Ya ne alaka böyle ya öyle gülümseyince olmuyor ya.
Evet.
Saçma sapan gülümsemesi lazım.
Gülümsemiyor ki zaten.
Aa sürücüsü araba. Saat kaç?
Ömer. Evet saat
Arkadaşlar bugün burada cuma olmuş. Saat 2'de şu olacak.
3 3.
Araba gelecek sürücüsü.
3 3.
İşte lan çocuk da mı çıktı?
Yo bu da keltoş.
Keltoşek.
Hayır bak kimliğime bak. Benim kimliğime bak. Çok havalı gözüküyor.
Sen benim kimliğime bak, ben çok havalı gözüküyorum.
Gördüm. Gördüm benim işte. Ana.
Kesin o anomali. Anomaliye benziyor.
Ben bir kere Barbara'yı görmüştüm. Anamalı değildi. Evet anamalı değil. Abla tekrardan hoş geldin. Beni hatırladın mı?
Soda istiyor.
Soda mı? Ablacığım tek soda mı istiyorsun?
Hayır.
Hemen hadi. Ben bu sefer tamam. Hadi.
Hıyar isteseydi.
Haydi. Tek savaşmayacaksın abla. Hadi.
Bunlar niye sınırsız değil, sınırsız değil? Bundan sonra ben eti kesmem, sen gel.
Tamam.
Et bitiyor. Serve niye diyor bu adam da? Oğlum şimdi.
Ya Ömer et bitince el geliyor bizi şey yapıyor.
He.
Haydi.
Oy! Ay, korktum bir anda.
Lan anomaliymiş.
Hareket etti.
Anomaliymiş.
Ben size dedim bu anomali kesin, bu anomali dedim.
Artık çok kötü.
Haydi ne kadar yakışıklı bir çocuk böyle.
Şunun tipine bak. Bak ben %100 bu. Ve ama anomali, anomali, anomali.
Pişmemiş diyor. Pişmemiş diyor anomali. Pişmemiş diyor.
Sana. Ya ben de bakacağım kameraya.
Çık da kamera. Pişmemiş diyor. İki tane var bir de.
Ay gidiyor. Evet. Anomali bu. Açabiliriz. Oh, doğru yaptık.
Ay yine can sesi.
Hayır, gitmedi bu ekranımızdan.
Bir. Merhaba, bir sosis lütfen.
Normal. Lan neden kapattın?
Sen kapat. Lavada yerleşti.
Ya ben kapatıyordum.
Don't serve diyor. Stop.
Önemli şu.
Arkadaşlar bu büyüse biz videoyu bitireceğim ben.
Ya bu normal ya.
Manyak uçak. Arkadaşlar ben bundan sonra jumpscare yemek istemiyorum. Videoyu bitireyim.
Ay daha bilmedi.
Lan ben bitireceğim videoyu.
Ay bitirme.
Dur lan şu adam, bu adam gelsin öyle bitireyim. Bak böyle bir.
Ay bitirme, bitirme.
Tü tü tü.
Sanki Survivor.
1, 2, 3, 4.
Ömer bana anomali bacağından belli.
Oğlum bu karateci ya.
Bizim karateci mi?
Evet. Bak şimdi izleyin.
Oy.
Hey Dubai bir sosis. Eğitim yiyeceksiz olmaz.
Ben bu normal.
Peki bu 150 TL olacak.
Evet dostum. Hadi ver bakalım dönerimi. Ay döner diyorum. Lavaşımı. Ben sadece lavaş yerim.
Al.
Hadi ver bakalım, seni bekliyorum dostum.
Bir lavaş eleştirme. Çok havalı bir adam.
Haydi dostum, birazcık hızlı zamanım var. Birazdan saat 3 olacak.
Haydi dostum.
Saat 2 o. Bak şurada duruyor.
Haydi dostum ya. Yani birazcık hızlanın be.
Olmayacağım lan. Ne yapacaksın? Beni mi döveceksin?
Aa, ama döner bitti döner.
Eti yedirttireceğim.
Haydi dostum.
Et ye beni. Bundan korktuğum için pek yaklaşamıyorum.
Ya ben bundan mı korkuyorum? Bak önünde duruyorum.
Ya beni ayağımdan tutup çekersin.
Evet, <laughs> evet bunun yüzü neden böyle? Bunun yüzü yok. Yüze bak.
Gittin mi be dostum?
Ben verdim ki. <laughs>
Ben videoyu bitirmek istiyorum ama.
Bitiremezsin.
Aa, bu jumpscare atacak kesin.
Çok belli. Bakayım. Bu adam normal mi pizza mı? Hadi verin bu adam. Bakayım gülümsüyor mu bu?
Gerizekalı zaten yüzünü görmedi. İncine dursun vurtum içine.
Al bakayım dostum.
İnini ağaçlar nasıl içine.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Elini kalmışsın.
Bir tane daha istiyor.
Bir tane daha mı?
Arkadaşı da varmış.
Evet versene bana.
Çalışın hadi askerlerim. Çalışanlarım.
Bir tek ben çalışıyorum ya. Hiçbirimiz çalışmıyor.
Çalışanlarım hadi. Sen niye çalışıyorsun? Senin maaşından <laughs> Şaka. Şu an şunu kolu zannettim. Baksanıza arkadaşlar. Şu an müfettiş var ya, elini yere şadırganı.
Bir dakika dur. Çıksana bir çıksana kameraya bak.
Ona hadi yallah lobi.
Ha tamam normal.
Hiç anlamıyorum.
Vermedim ben dedi. Bakayım normal miymiş? Ya müfettiş yallah sen onun anomali olduğunu nereden anlıyorsun? Belki anomali değildi.
Nereden bileceksin lan?
Sana ceza veririm o zaman. Al al.
Anomali olmadığını nereden biliyorsun diye.
Ay ama alta bak.
Uy abla. Asaf.
Bir dakika. Kapat kapat.
Boynunu ne yaptı bu daha demin?
Gördüm gördüm kapat. Kapat kapat.
Hayır, sadece bu yüz doğru oturmuyor.
He.
Sana ne vermedim.
Nasıl oturuyor?
Yine de alacağım. Işınlandı. <laughs> Işınlandı. Asıl ışınlandı kadın.
Gördüm. Nasıl?
<laughs> Arkadaşlar da gördü.
Oha. Şu an arkaya geldi.
Asaf! Şu Asaf kaç kaç, sakın standa bakma. Standa bakma. Yoksa şey olur, standa bakma. Büyük koca adama seni makineler atıyor. Hadi Asaf bitirelim mi?
Hayır.
Oğlum ben bakmadım ki. Abi ben bakmadım ki standa.
Niye tek başıma kaldım?
Bana ne kardeşim ya? O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Like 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 gidiyorum. Asıl standa bak sen de.
Ben zaten gitti ki.
Gidiyorum. Ama bana ne ya? Ben şey yapmadım ki. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Like! Like! Like!